Hello everyone. Herkese merhabalar sevgili kuzucuklar.
Abi aldığımda
Evet, bugün sizlerle birlikte second grade ikinci sınıf İngilizce ders kitabımızda page 70 yani sayfa 70'teyiz. Üçüncü bölüm part 3'deyiz çocuklar. Cut and stick diyor. Kes ve yapıştır diyor. Then color. Sonra da boyayın diyor. Page 169. Çocuklar, sayfa 169'u açıyorsunuz yine aynı kitapta. 169'da nesneler var. İşte kalemdi, cetveldi. Bunları güzelce kesin ve buraları şimdi okuyarak yerleştirmeye çalışacağız. Haydi bakalım kitaplarımızı açalım ve dediklerimizi tek tek yapmaya çalışalım çocuklar. Haydi. Evet yavru kuzular, şu an Melike Nur sayfa 169'u keserken bizim için biz de birazcık sizinle bunları yapmaya çalışalım. Mesela birinciyi okuyalım. Read the first one. Birinciyi oku bakalım çocuklar. A green balloon demiş çocuklar. Green hangi renkte hatırlıyor musunuz? Bakın elimde tutuyorum.
yeşil
Evet, green. Green balloon. Balon neydi çocuklar?
balon.
O zaman buraya ben ne yapıştıracağım? A green balloon neymiş?
Balon. Yeşil bir balon.
Yeşil bir balon yapıştıracağım çocuklar. Look at the second one. İkinciye bakın bakalım. A red crayon demiş çocuklar. Red hangi renkti? Eldivenim, Spider-Man eldivenim ne renk?
Kırmızı. Kırmızı.
Red değil mi? Kırmızı crayon neydi çocuklar?
Crayon boya kalemi.
Evet. Boya kalemi. O zaman burada ne diyor? A red crayon.
Kırmızı boya kalemi.
Çok güzel. Kırmızı bir boya kalemi. Bu E'ler çocuklar bir anlamında. Three, look at the third one. Üçüncüye bakın bakalım. A blue pencil diyor çocuklar. Ne demek a blue pencil? Kim söyleyecek bana? Blue neydi?
Blue mavi.
Mavi. Pencil neydi?
Pencil kalem.
Evet, kurşun kalem demekti değil mi? Şu elimdeki gibi. A blue pencil ne demek? Toparlayalım hemen. Siz benden önce söyleyin.
Mavi kurşun kalem.
Mavi bir kalem diyelim çocuklar. Mavi bir kurşun kalem. Look at the fourth one. Dördüncüye bakın bakalım. A yellow ruler diyor burada. Yani
Sarı bir cetvel.
sarı bir cetvel diyor çocuklar. Yellow sarı demekti biliyorsunuz. You know. Biliyorsunuz ki ruler neydi çocuklar? Cetvel demekti. Haydi bakalım Melike Nur eğer bitirdiyse şöyle bir tane elime alıyorum. Hop, şöyle yukarıdan aşağıya düşürelim. Evet, uçan bir balon galiba bu. Şu an ekranda uçuyor. Nereye yapıştıracağım? Şuraya mı yapıştıracağım onu? Şurası mıydı?
No.
Nereye? Şuraya mı yapıştıracaktım?
Uh-oh. Uh-oh.
Söyleyin bakalım nereye gelecek bu? A green balloon. O zaman önce bir boyayalım mı? Ne renge boyayacağız?
Evet.
Yeşile. Haydi bakalım boyayalım ve yapıştıralım.
Anne ben boyayabilir
Tabii ki de. Evet sevgili kuzular, a green balloon diyoruz, yani yeşil bir balon. Buraya stick yaptık, yapıştırdık. Hadi bakalım red crayon'ı bulalım hemen. Crayon'ımız hangisi? Hop, uçtu geldi. Ne renge boyayacağım ben bu crayon'ı?
Kırmızı.
Kırmızıya. Hadi boyayalım hemen. Şöyle hokus pokus yapalım mı? Evet çocuklar, boyadık ve yerine yapıştırdık. A red crayon diyor burada. Kırmızı bir boya kalemi. Hadi bakalım üçüncüye bakalım. A blue pencil diyor çocuklar. Hemen pencil'ımız geldi. Ne renge boyayacağız pencil'ımızı? Blue. Hadi bakalım hemen boyayalım.
Blue.
Evet sevgili kuzucuklar, a blue pencil'ı da yerine yapıştırdık. Mavi bir kurşun kalem. Son olarak a yellow ruler diyor çocuklar. Ruler'ımı buldum. Ne renge boyayacağım ruler'ı? Söyleyin bakalım.
Sarıya.
Çok güzel. Yellow, sarı. Hemen hadi boyayalım. Hop. Evet, a yellow ruler'ı da yerine gönderdik çocuklar. Ne dedik? Sarı bir cetvel dedik. Hemen dördüncü bölüme uçuyoruz. Read and color diyor çocuklar. Oku ve boya. Haydi bakalım. Evet sevgili kuzucuklar, birinciye bakıyorum. One yellow demiş. Yani bir gördüğüm yeri ne renge boyayacağım çocuklar? Yellow'a, yani sarıya.
Sarıya.
Hadi hemen boyayalım. Evet, one yellow dedik çocuklar. Birinciyi sarı yaptık. Hemen two'ya bakın bakalım. Green. İki gördüğüm yeri ne renge boyayacağım çocuklar? Tabii ki de yeşile boyayacağım. Haydi bakalım boyayalım. Evet yavru kuzular. Ne dedik? 2'yi hemen green yaptık. 3'ye bakalım. 3 purple olacak. Yani 3 gördüğüm yeri purple. Purple alalım hemen. Purple ne renkti çocuklar? Mor. Hadi hemen mor renge boyayalım.
Mor.
Evet yavru kuzular, 3 purple yaptık. Yani 3 gördüğümüz yeri mora boyadık. 4'a bakalım çocuklar. Orange diyor. Yani 4 gördüğümüz yeri ne renge boyayacakmışız? Orange. Çok güzel Mehmet Akif. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Evet, 4 gördüğümüz yeri orange, yani turuncuya boyadık çocuklar. Şimdi 5 red diyor. Yani 5 gördüğümüz yeri red. Hadi bakalım kim bana red verecek? Evet, kırmızı rengi istiyorum. Kim hızlı verecek? Mehmet Akif mi, Melike Nur mu?
Ben vereyim. Ben vereyim.
Red.
Ben de çok güzel kırmızılar var.
Evet, Melike Nur hıp hızlı bana red verdi. 5 gördüğüm yeri hemen ne yapıyorum çocuklar? Hızlı hızlı şöyle kırmızıya boyuyorum. Şu hediye paketimi de kırmızıya boyuyorum. Evet sevgili kuzucuklar. Evet, haydi bakalım son olarak 6 blue diyor çocuklar. Yani 6 gördüğüm yeri ne renge boyayacağım? Blue, yani mavi. Kim bana hızlıca verecek maviyi? Mavi istiyor. Evet, Mehmet Akif hemencik verdi.
Ben vereyim. Anne bu.
Evet, son olarak da color the clouds blue. Evet, bulutları maviye boyadık. Bu etkinliği de bu şekilde bitirmiş olduk çocuklar. Haydi bakalım hep beraber sayfa 71'i açıyoruz. Page 71.
Evet sevgili kuzucuklar, page 71, 61. sayfadayız. Part 5, 5. bölüm Say and Color diyor çocuklar. Söyle ve boya. What color is it? What color is it ne demekti? Ne renk? O ne renk?
Ne renk?
What color is it? What color is it? Tek tek soruyoruz ve renklerini söyleyerek ne olduklarını söylüyoruz. Mesela masanın İngilizcesini hatırlıyor musunuz? Neydi?
Neydi? Table.
Çok güzel. Bu neydi? What is this?
Desk.
Desk. Çok güzel. What is this? Evet.
Board.
Board. Çok güzel. Haydi bakalım ne diyeceğiz o zaman? What color is it? It is a blue table diyoruz, değil mi Melike Nur? Evet. What color is it? It's a red'e benzettim ama ben. Kırmızı mı?
Evet.
It's a red desk. What color is it? It is a green board.
The green board.
Yeşil bir tahta dedik. İşte kırmızı bir sıra dedik. Mavi bir masa dedik. Bir de color yapalım. Haydi bakalım hızlı hızlı videoyu burada durduralım ve hemencik boyayalım. Evet sevgili kuzucuklar, yakınlaştırdık. Melike Nur bizim için boyarken hadi biz de tekrar edelim çocuklar. Birincisi neydi, bana kim söyleyecek? Hadi söyleyin bakalım bana. Mavi bir masa. Kim söyleyecek?
Blue table.
Çok güzel. It's a blue table.
Blue table.
O bir mavi masa. Çok güzel. It's a blue table. Hadi bakalım, look at the second one. İkinciye bakın bakalım çocuklar. Ne diyeceğiz? What color is it? Diye soruyorum. Ne renk diye soruyorum.
It's red desk.
Çok güzel. Çocuklar sadece it is red de diyebilirsiniz. Kırmızı diyebilirsiniz veya it's a red desk. Ne diyoruz? It's a red desk. Yani kırmızı bir sıra. Ders çalışma masası değil mi? It's a red desk. Melike Nur bizim için boyarken. Hadi bana üçüncüyü söyleyin bakalım.
It's
Evet.
green.
Çok güzel. It's green de diyebiliriz. Yeşil diyebiliriz. Veya it's a green. Neydi çocuklar? It's a green board.
Board.
Harikasınız. It's a green board. Yani yeşil bir tahta. Evet sevgili kuzucuklar. Melike Nur boyarken biz de 6. bölüme bakalım mı? Part 6. 6. bölümde diyor ki çocuklar, circle the correct answer. Çocuklar doğru olan cevabı yuvarlak içine alın diyor. What color is it diye sormuş orada kız, görüyorsunuz değil mi? O ne renk diye soruyor. Hemen bakalım, it is yellow mu olacak çocuklar yoksa it is blue mu olacak? Hadi Melike Nur bak bakalım, sen yap bize bunu bizim için. Evet.
It's yellow.
Çok güzel. Cetvelimiz ne renk çocuklar? It is yellow. Hadi yuvarlak içine alalım.
Yellow.
Şunu yuvarlak içine alabilir misin Melike Nur bizim için? <laughs> Evet.
Yellow kısmını alıyoruz.
Meloş yellow.
<laughs> 4 yaşında olunca bu kadar oluyor, değil mi? Şunu yuvarlak içine alıyoruz. It's a yellow. It's yellow çocuklar. O sarı. Hemen to look at the second one. İkinciye bakın bakalım. It's green mi olacak? It's pink mi olacak çocuklar? Karar verin.
It's pink.
It is pink değil mi çantamız? Ne renk çocuklar? Pembe. Hadi bakalım. Pink yuvarlak içine alabilir misin? Sadece şurayı alacaksın. Çok güzel. Bak 4 yaşındayız ama maşallah. Hadi bakalım. 3. Üçüncüye bakın bakalım. What color is it diye yine soruyoruz. Ne renk çocuklar? It is brown mu olacak?
It's brown.
Black mi olacak?
Brown.
It is brown olacak. Hadi bakalım hızlı hızlı brown'u bulalım.
Brown.
Brown'u bulduk.
Brown.
Evet. Renkten sorumlu bakanımız Mehmet Akif, hemencik bulalım.
Brown.
Brown. Şunu yuvarlak içine alıyoruz Melike. Şunu. Evet, çok güzel. <laughs> Sizler anladınız çocuklar. Hadi bakalım, look at the fourth one. Dördüncüye bakın bakalım. Of, kamerada fırladı. Hadi bakalım. It is red mi olacak çocuklar? Purple mı olacak? Evet Melike Nur, what color is it? Sen söyleme bakalım.
Paper.
Purple. Çok güzel. It is purple. Şunu yuvarlak içine alıyoruz. Şunu. Hadi bakalım güzelce yuvarlak içine alalım. Harikasın. Well done. Aferin sana. Hadi bakalım five'a bakın bakalım çocuklar. It is red mi olacak, pink mi olacak? Haydi bulalım bakalım. Melike.
Red.
It is red. Çok güzel Melike Nur. O zaman şunu yuvarlak içine almamız gerekiyor. Tamam mı? Hadi bakalım. It is red. Çok güzel. Son olarak çocuklar the last one, sonuncu, the sixth one, altıncı. Evet, söyleyin bakalım. What color is it? Soruyoruz sorumuzu. What color is it? It is blue mu olacak çocuklar? It is orange mu olacak? Hadi söyleyin bakalım.
Blue.
Harikasın Melike Nur. Hadi bakalım. It is blue.
Blue.
Yuvarlak içine alalım rengimizi. Bu sayfada bu şekilde çocuklar sona ererken, evet, ne diyoruz herkese videomuzun sonunda?
Goodbye.
Goodbye diyoruz çocuklar.
Goodbye.
<laughs> Have a nice day çocuklar. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Goodbye.
Selam.